Evet, merhaba. Bugün sizle Pentago taktiklerini göstereceğim. Şimdi oyuna ilk önce siyah başlar. Yani nasıl oynandığını gösteriyorum şu an. Siyah başlar. Yani avantajlı olan ortaları almak. Ortaları eğer alırsak daha avantajlı oluruz ve oyunu kazanma ihtimali bizim için daha yüksek olabilir. Ve benim bir taktiğim daha var. Bu aynısı YouTube'da da var ama benim taktiğim bu köşeleri bu şekilde de alabiliriz ama bu şekilde benim için daha iyi oluyor. Ve senin üçlü yapmanı kolaylaştırıyor. Oyunun mantığı da zaten üçlü yapmak, karşıya getirip mesela bu durum sizi kazandırıyor yani. Sizi kazandıran bir durum göstereyim. Bu durumda her türlü kazanıyorsunuz. Yani eğer bir hata yaparsanız yenilirsiniz. O da zor yani. Yani şimdi siz şuraya koysanız, şuraya da rakibin 2 3 taşını koyalım şöyle. Yani şimdi siz buraya koydunuz. Rakip sizin üçlü yapacağınızı anladı. Buraya koydu. Ay pardon, buraya koydu. Ve bunu çevirdi. Yani bunu burada üçlü yapması hiçbir şey sağlamaz. Sıra size geldi tekrardan. Yani oyunu bitirecek hamle. Sonra rakibiniz anlıyor bunu ve böyle çeviriyor. Mecbur bunda. Sonra siz şuraya koyuyorsunuz ve bunu çeviriyorsunuz. Yani bunu çevirmek bir şey sağlamadığı için çevirebilirsiniz. Sıkıntı olmaz. Sonra rakip bunu hemen fırsat sanıp taşı buraya koyuyor ve üçlü yapmaya çalışıyor. Yok, buraya değil. Buraya koyup üçlü yapmaya çalışıyor. Şimdi bunu çeviriyor. Şu an siz de yani şuraya koyuyorsunuz. Şunu çeviriyorsunuz. Rakip de anlamıyor. Tabii anlamayacak değil, anlıyor. Bunu Yani evet, şimdi iş zorlaştı. Bunu böyle koyup bunu böyle çeviriyor. Ve benim bir taktiğim daha var. Şimdi rakip burada beşli yapacaksa eğer rakip burada diyelim beşli yapmak üzere. Sizin yapmanız gereken bir hamle var. Yok, üçlü yapması için buraya böyle ve siz bunu böyle engelleyeceksiniz. Şu an yapmanız gereken hamle şu. Buraya koyacağım. Burası, bunu biliyorsunuz ama hangisini çevireceksiniz? Bunu çevireceksiniz. Bunun yaptığı tarafa doğru bunu çevireceksiniz. Çünkü biraz daha mantıklı oluyor benim için böyle. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.